Evet, malumunuz bütün dünyanın içinden geçtiği sıkıntılı bir koronavirüs pandemi dönemindeyiz. Bu dönem şüphesiz herkes için gerek psikolojik anlamda gerek sosyal anlamda pek çok sıkıntıya yer açmış durumda. Konu özelinde inceleyecek olursak görme engelli kişiler de pandemi döneminden oldukça olumsuz anlamda etkilenmişlerdir. Herhangi bir sokağa çıkma kısıtlaması olmamasına karşın pek çok görme engelli sosyal mesafe kurallarına uymak adına evden çıkmamayı tercih etmiştir. Peki bu dönemde görme engelli birisine, tek başına dışarı çıkmış görme engelli birisine nasıl yardımcı olabilir? Öncelikle her iki tarafın da maskelerini takmış olması gerekiyor. Yani iki tarafın da birbirinin maske taktığından emin olmalı. Her iki taraf da maskeyi ağzı ve burnu kapatacak şekilde takmalı. Eğer iki taraftan birisi takmadıysa diğeri maskeyi takması için rica etmeli. Her iki kişi de maskeyi taktıktan sonra rehber tutuş eşliğinde birlikte yürünebilir. Rehber tutuş esnasında refakat eden kişi, görme engelli kişiye refakat eden kişi yarım adım önde olur ve görme engelli kişi kendisine refakat eden kişinin dirseğinden tutarak onu yarım adım geriden takip eder. Bu durumda herhangi bir merdivene veya kaldırıma denk gelildiği zaman refakat eden kişinin dirseği otomatik olarak geri gideceği için görme engelli kişiye her defasında merdivenden ineceğiz, kaldırımdan çıkacağız gibi uyarılarda bulunmak zorunda kalmayacaktır. Yine aynı şekilde dar bir yoldaysak şayet refakat eden kişi kolunu hafifçe arkaya kıvırır ve görme engelli kişi refakat eden kişinin dirseğinden tutarak yürüyüşe devam etmektedirler. Pandemi döneminde olduğumuz için yanımızda sürekli alkol içeren antiseptikler bulundurmamız gerekiyor. Ve rehber tutuş sonrasında elimizi, kolumuzu oldukça titiz bir şekilde dezenfekte etmemiz tavsiye ediliyor. Hijyen koşullarının sağlanamadığı durumlarda ya da maske takılı çekince varsa görme engelli bireyler refakat eden kişi tarafından sesli bir şekilde de yönlendirilebilir. Sesli yönlendirme yaparken de sosyal mesafe kurallarına uyularak bağırmadan güzel bir iletişim yöntemiyle de görme engelli bireyler yönlendirilebilir. Umarım bu pandemi süreci bütün dünyada bir an önce atlatılır ve bir an önce normal hayatımıza hızla geri dönebiliriz. Herkese mutlu günler, sağlıklı günler.